Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Kenan Bey, misafiriniz var.
Kenan abi iyi akşamlar.
Olcay. Hı. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben böyle habersiz geldim ama.
Aa, olur mu? Geleceksin tabii. Gel otur. Geç şöyle. Hayırdır?
Kenan abi ben öyle evde yalnız kalınca bir kötü oldum da. Alışık da değilim biliyorsun. Ne yapacağımı bilemedim yani. Handan ablayı aradım. O da açmadı. Dedim belki buradasınızdır diye bir buraya bakayım diye düşündüm.
İyi yapmışsın. Şş, Olcay.
Of. Kenan abi ben çok kötüyüm ya. Yani bu acı nasıl geçecek bilmiyorum.
Ne derler bilirsin yani. Zaman her şeyin ilacı. Biz senin yanındayız. Handan da ben de. Ben şimdi ulaşırım Handan'a, merak etme. Sen aç mısın onu söyle bana. Hı?
Ay yok ben bir şey almayayım sağ ol.
Yok olmaz öyle bir şeyler ye. Baksana Olcay Hanım'a.
Tabii ki. Ne alırsınız?
Ben bir şey almayayım ya. Teşekkür ederim.
Su da getireyim size.
İyi madem.
Alo.
Handan benim.
Ne oldu?
Olcay yanımda, kulübe geldi.
Olcay'ın ne işi var kulüpte?
İyi, biraz canı sıkılmış. Evde duramamış. Seni de aramış, ulaşamamış. O da buraya geldi.
Tamam ben gelip alayım kulüpten onu.
Yok sen gelme, gerek yok. Biz geliriz. Bu aralar bu kızı yalnız bırakmayalım. Hiç iyi görmedim ben onu.
Tamam gelin o zaman bekliyorum.
Tamam hadi. Ben ulaştım şimdi. Evde. Handan tabii.
Kenan abi çok sağ ol ya. Vallahi sen de Handan abla da iyi ki varsınız.
Ne demek? Biz her zaman senin yanındayız. Sen öyle şeyleri düşünme yani. İçecek misin onu? Bekleyeyim seni.
Yok kalkalım hemen bence.
Hadi o zaman gel.
Tamam.
Bir yudum alsaydın.
<laughs> Yok sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi.
Hoş geldin.
Gel bakalım.
Handan ablacığım.
Canımın içi. Oh.
Seni de üzüyorum böyle.
Aa, o ne demek? Hadi bakalım geç içeri. Sen de geçsene.
Yok ben sizi rahatsız etmeyeyim. Gidiyorum. Hadi.
Ne rahatsızlığı Kenan. Sofra hazırladım o kadar. Gel iki lokma bir şeye hem Olcay'ı yalnız bırakmamış olursun ya.
İyi biraz geleyim. Olcay için iyi olabilir evet.
Alayım.
Oo Handan, döktürmüşsün yine.
<laughs> Hadi Olcaycığım ayakta kalma, otur şöyle.
Ay Handan abla ben hiç almayayım ya. Boğazımdan bir şey geçmiyor.
Olcay hiç nazlanma. Handan ablanın sofrası kaçırılmaz. Hadi geç. Otur ye biraz. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi geç.
Sen de buyur Kenan.
Plaki yapmışsın.
Evet. Senin sevdiğin şekilde kırmızı biberli.
Ay, güzel. Bak bu plakiden İstanbul'da başka yerde bulamazsın. Gel. Vereyim biraz daha.
Yok sağ ol Kenan abi.
Handan sen bu işi çok iyi biliyorsun. <laughs>
Afiyet olsun. Olcaycığım mücveri senin için yaptım. Canım benim ne oldu?
Öyle düşündüm de anneannemle bir daha hiç böyle sofrada yemek yemeyeceğim. Tek başıma kaldım yani bizim sofrada ben. Ne yapacağım bilmiyorum hiç.
Ne demek bir başına kalmak Olcay? Ben buradayım, Kenan abim burada. Bir süre benimle birlikte yaşarsın. Ha? Ben de yalnızım, bana yoldaş olursun. Öyle değil mi Kenan?
Öyle tabii. Olcay senin bir işin vardı. Devam ediyor musun orada?
Ya anneannem tabii ağırlaşınca ben işten çıktım ama şimdi bakacağım hemen yeni bir iş.
Tamam, ben de işsizim, birlikte bakarız.
Gerek yok canım. O iş halloldu tamam. Sen kendini iyi hissedince gelirsin bana. Bizim ofiste başlarsın çalışmaya.
Gerçekten.
Tabii ki. Senden iyisini bulacağım Olcay. Düşünme artık sen bunları hadi. Biraz rahatlan.
Mücver ister misin?
Yok istemem.
Hadi Olcaycığım.
Aman abla ben gerçekten yiyemeyeceğim. Çok başım ağrıyor da. Hatta sen bana bir ağrı kesici varsa versen.
Ama aç karnına dokunmasın.
Böyle gerçekten daha kötüyüm.
Tamam şey yapalım gel. Bir elini yüzünü yıkayalım. Birazcık uzan istersen ha.
Ay çok iyi olur.
Gel.
Kenan abi sana ayıp olmaz değil mi?
Yok hayır sen bak rahatına. Ne olacak?
Teşekkür ederim abi.
Gel canım. Uyudu.
İyi dinlensin işte biraz. Yorulmuş demek ki.
Ya giyinmişsin Kenan, hiçbir şey de yememişsin, dokunmamışsın tabağına.
Hı. Eline sağlık. Hadi gidiyorum ben.
Dursaydın biraz daha.
Niye durayım?
Ne bileyim Olcay'a bir şey olur, bir ihtiyacı olur.
Ne bir şeye ihtiyacı olursa ararsın. Gelirim, hallederim.
Kenan, seninle konuşmam gereken bir şey var. Özlem her şeyi biliyor. Yani nikahtan sonra bana geldiğini, balayını falan. Her şeyi biliyor.
Niye anlattın ona bunu?
Ben niye anlatayım böyle bir şey Kenan? Özlem'i bilmiyor musun sen? Kuşkulanmış, araştırmış, öğrenmiştir. Bugün sana bunları anlatmaya geldim. At çiftliğine. Ama her zamanki gibi çok meşguldün. Önemli işlerim vardı.
Bu yüzden mi çağırdın beni yemeğe?
Yemeğe ben çağırmadım seni. Özlem çağırmış bizi. Beni de çağırdı. Seni göreceğimi zannediyordum ben de. Ama Özlem'i gördüm. Aramızda bir şey olduğundan şüpheleniyor. Ispatlamak için de böyle oyunlara girişmiş.
İyi, ispat edecek bir şey yok. Aramızda bir şey yok ki bizim, her şey gayet net. İyi, ben Özlem'e anlatırım bunu. Merak edecek bir şey yok onun için.
Bu kadar kolay anlatabileceğini mi zannediyorsun Özlem'e? Hı? Ayrıca sana bir soru soracağım Kenan. Madem benim çağırdığımı düşünüyordun, yemeğe neden gelmedin?
Eğer Kenan'dan uzak durursan benimle de muhatap olmak zorunda kalmazsın. Bak, o gelmedi, sen geldin. Anla artık, hikayemiz burada bitti.
Sana bir soru sordum Kenan. Yemeğe neden gelmedin?
Bunun sebebini sen çok iyi biliyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Handan abla ne güzel kahvaltı hazırlamışsın böyle. Ellerine sağlık.
Geç şöyle.
Keşke beni de uyandırsaydın.
Çok güzel uyuyordun, uyandırmak istemedim seni.
Günlerdir ilk defa böyle rahat uyudum sayenizde.
Oh, ne kadar güzel. Bak bunları senin için yaptım. Çocukluğundan beri en sevdiğin şey. Hı?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kenan abi gitti herhalde.
O dün akşam sen uyuduktan hemen sonra çıktı.
Ay ben inanamıyorum ya. Ya siz benim rüya çiftimdiniz.
Her rüyadan bir şekilde uyanılır.
Allah'tan anneannem öğrenmedi, çok üzülürdü. Biliyorsun sizi çok seviyordu.
Kenan'ın da hakkını yemeyelim. O da hiç bozuntuya vermedi.
Kenan abi bir tanedir.
Ne zamandan beri size yardım ediyordu? Benim hiç haberim olmadı.
Yani eli hep üzerindeydi anneannemin. Ben sonra işten çıktım, anneannem ağırlaştı falan derken tabii daha çok ilgilenmeye başladı ama şoförü gidip geliyordu daha çok.
Keşke benim de haberim olsaydı.
Keşke siz hiç ayrılmasaydınız. Ya hiç mi ihtimal yok barışmamız için?
Olcaycığım, Kenan abin evli. Hem çok şey yaşandı. Hadi bitir onları.